bin dokuz yüz yirmi üç T V ekibi olarak bugün Aydın'da vatandaşlara siyasi parti il başkanlarından hangilerini tanıyorsunuz diye sorduk. Bakalım nasıl yanıtlar aldık. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Siyasi parti il başkanları içerisinden kimleri tanıyorsunuz?
İl başkanlarını mı? E, tanıyorum. AK Parti il başkanını tanıyorum. Hmm, C H P il başkanını tanıyorum. Diğer kimleri tanımıyorum.
İsim verebilir misiniz?
E, C H P'nin Hikmet Saatçi, e, AK Parti'nin Mehmet Erdem.
İl başkanlarında. Vallahi tanımıyorum herhalde.
Başkanlarından pek fazla tanıdığımız yok.
Tanımız yok. İstanbul'u tanıyoruz. <laughs> Hep gördüğümüz
İstanbul, Aydın başka?
Aydın'ın il başkanlarını da bilmiyorum ben.
Ha, Biliyordum ama Parti, parti olarak.
Biliyor musun? Ha, yok, tanımıyorum.
C H P'nin vardı ama rahmetli oldu.
İsmini bilmiyorum.
Tunç Bey.
Vallahi geç, açıkça konuşmak gerekirse ben hiç partiyle ilgilenmiyorum da. Hani desteklediğimiz kişiler oldu Milliyetçi'den, Milliyetçi Partisi'nden ama hiçbirinden de fayda görmedik. Şimdikinden de görmedik, diğerlerinden de görmüyoruz yani. Ben desteklemeyi bıraktım artık yani.
AK Parti'den şeyin Mehmet Erdem'i tanıyorum. Ondan sonra e, yani şu an Mehmet Erdem'i tanıyorum. Başka tanıdığım yok.
Siyasi parti il başkanları içerisinden kimleri tanıyorsunuz?
AK Parti Hüseyin, soy ismini bilmiyorum. Onu tanıyorum. Başka da tanıdığım yok.
Ben kimseyi tanımıyorum.
Özlem Çerçioğlu'nun dışındakilerden bahsediyoruz.
İl başkanları olarak.
Başkanları şeyi biliyorum. Ne o? İsim hafızam çok iyi değil de neydi? E, yeni belediye başkanı. İkinci şeyiniz, <laughs> pardon bu olmadı da. Neydi ismini unutuyorum. Vallahi isim hafızam yok. Kusura bakmayın da. Ha, Mustafa Savaş var. Ondan sonra e, şey neydi?
Siyasetle ilgili konuşmayayım ben çocuğum.
Siyasi il başkanlarından Cumhur Reisi Erdoğan var. Ee...
Siyasi parti Aydın il başkanları içerisinden kimleri tanıyorsunuz?
he, Şey, Orhan Erdem.
Aydın'dan mı? Valla siyasetle hiç aktif de ilgilenmiyoruz valla. İsimlerini bile bilmiyorum.
Siyasetle ilgili konuşmak istemiyorum.
İl Başkanı AK Parti'nin Mehmet Erdem. C H P'ninkinin ismini tam hatırlayamadım. Diğerlerini de bilmiyorum.
Ee, vallahi hiçbirini tanımıyorum.
Hiç kimseyi.
Siyaseti bırakalı seksen, iki bin yirmi beş kaç sene oluyor? kırk beş sene mi oluyor? kırk beş sene önce bıraktım ben.
Hiçbirini.
Yani ben AK Parti'yi genellikle biliyorum. Bir de C H P'yi bilirim. Genel ötekinleri pek fazla ilgim yok. Aslında açıkçası partiyle alakam yok fazla. Çok içerikli değilim. Ama AK Parti ile falan çok şeylerini duydum. Yani yeniliklerini, yapılışlarını, yani buraya ne kazandırdıklarını duydum.
Peki Aydın İl Başkanlarını tanıyor musunuz?
Aydın İl Başkanlarını açıkçası tanımıyorum.
Yok, tanımıyorum.
Sizin tanıdığınız isimler var mı?
Tanımıyorum.
Hayır, hiçbirini tanımıyorum. Hiçbirini tanımıyorum.
Hayır, tanımıyorum.
Kimseyi tanımıyorum.
Mehmet Erdem. Ondan sonra başka. Özlem yok ya. İmamoğlu. Ondan sonra işte <laughs> Erdoğan bildiğimiz. Başka. Bahçeli. En iyi Özal'dın. Demirel, Ecevit. Onlar en iyi dönemdi. Dönem. O zamanlar tam popülerdin. Ondan sonra başka şey Türkeş.
Şu ara siyasetten <laughs> oldukça soğumuş durumdayım. Bir zamanlar siyaseti gün be gün takip eden birisi olarak, yani ülke gündemini e, takip eden biri, ülke gündemine karşı sorumluluğu olan biriydim. Ama son yaşananlar, hukuksuzluklar, parti içinde veya partiler arası bu geçişler falan filan biraz beni üzdü doğrusu. Daha temiz, daha şeffaf siyaset yapılmasından yanayım. Umarım o günler bir gün gelir.
Hiç kimseye.
Aydın il başkanlarından ee, tanıdığım var ama isimleri şu anda aklıma gelmedi. Ee, Aldemir mi vardı? Neydi bir tane soyadı? Hepsinin isimlerini çok tanıyamadım. Kusura bakmayın.
Kimseyi tanımıyorum ki.
Vallahi tanımıyorum <laughs> hiçbirini. Aydın'dakileri soruyorsunuz değil mi? Tanımıyorum hiçbirini. Hiç.
Vallahi kimse tanımıyor. Hiçbirini.